Gökyüzünde Bir Yarış metni cevapları ve soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 158, 159, 160, 161, Doğa ve Evren Teması, Gökyüzünde Bir Yarış metni cevapları, 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 158 cevabı, metne hazırlık 1. Uzayla ilgili neleri merak ediyorsunuz? Düşüncelerinizi paylaşınız. Cevap: uzayda hayat olup olmadığını, diğer gezegenlerin nasıl yerler olduğunu, yerçekiminin olmadığı yerde hayatın nasıl olduğunu merak ediyorum. İkinci uzay yolculuğu yapma şansınız olsaydı, nerelere gitmek isterdiniz? Neden? Cevap: uzay yolculuğu yapma şansım olsaydı önce Ay'a gidip oradan dünyayı görmek isterdim. Daha sonra da Mars ve Satürn'e gidip Satürn'ün halkalarını görmek isterdim. Şiiri, vurgu ve tonlamalara dikkat ederek okuyunuz. Gökyüzünde bir yarış. Ay, Güneş ve dünyamız dönüyor hemen her an. Sanki birer topacız. Sağa sola savrulan güneş bir mum, uzakta. Isıtır, aydınlatır. Bitki çıksa toprakta. Güneşin izi vardır, ay uyanır her gece. Dünyanın etrafında. Döner durur sessizce. Gökte parlamasa da, dünya bir tur dönünce. Gece gündüz oluşur. Tam 24 saatte. Biter başladığı tur, güneşin etrafında. Dönerse dünya bir kez. Bir yıl olur sonunda. Bir yaş büyür herkes. Birinci etkinlik 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 159 cevabı A. Metinde geçen kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi Türkçe sözlükten kontrol ediniz. Kelimeleri cümle içinde kullanınız. Cevap: Topaç. Tahmin, döndürülerek oynanan bir oyuncak. Sözcük anlamı, çevresine ip sarılıp birden bırakılarak veya kamçı ile vurularak döndürülen koni biçiminde ucu sivri oyuncak. Cümlem, babamlar küçükken topaçla oynarmış. Savrulmak. Tahmin, sağ sola dağılmak. Sözcük anlamı, dağılmak, saçılmak. Cümlem, çantam düşünce içindekiler etrafa savruldu. Tur. Tahmin, bir mesafeyi baştan sona bir kez bitirmek. Sözcük anlamı, dolaşma. Cümlem, spor yapmak için evin etrafını 3 tur dolaştık. B. Öğrendiğiniz kelime ve kelime grubunu anlamları ile birlikte sözlüğüm bölümüne yazınız. Cevap: Sözlüğüm bölümüne şu kelimeleri yazabilirsiniz. Topaç, çevresine ip sarılıp birden bırakılarak veya kamçı ile vurularak döndürülen koni biçiminde ucu sivri oyuncak.
Savrulmak, dağılmak, saçılmak. Tur, dolaşma. İkinci etkinlik soruları metne göre cevaplayınız. Birinci gece ve gündüz nasıl oluşmaktadır? Cevap, dünyanın güneşin etrafında bir tur dönmesiyle oluşmaktadır. İkinci dünya, güneşin etrafında dönünce ne olur? Cevap, dünya güneşin etrafında dönünce bir yıl meydana gelmektedir. Üçüncü şiirin ikinci kıtasında ne anlatılmaktadır? Cevap, güneşin dünyayı ısıtıp aydınlattığı ve bunun sonucunda bitkilerin çıktığı anlatılmaktadır. Üçüncü etkinlik 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 160 cevabı. Dünya bir günlüğüne kendisinin ve güneşin etrafında dönmeyi bıraksa ne olurdu? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap, dünya bir günlüğüne kendisinin etrafında dönmese bir gün, güneşin etrafında dönmeseydi bir yıl meydana gelmezdi. Dördüncü etkinlik. Şiirin konusunu ve ana duygusunu yazınız. Cevap. Konu, şiirin konusu dünya, güneş ve ayın sürekli dönmesi ve bu dönmelerin sonucunda günlerin ve yılların meydana gelmesidir. Ana fikri, dünyanın ve diğer gök cisimlerinin dönüş hareketleri olmasaydı hayatın düzeni bozulurdu. 5. Etkinlik okuduğunuz metne uygun iki farklı başlık belirleyerek yazınız. Cevap, dönen toplar, uzaydaki düzen. 6. etkinlik ışık kirliliği, ışığın canlıları rahatsız edecek şekilde yanlış kullanılmasıdır. Işık kirliliği nedeniyle hayvanlar yönlerini kaybederek çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalmaktadır. Işık kirliliğini önlemek için yapılabilecekleri nezaket kurallarına uyarak arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Işık kirliliğini önlemek için şunlar yapılabilir. Gereksiz ışıklar söndürülmelidir. Işıklar çok parlak olmamalıdır. İş yerlerindeki ledli tabelalara izin verilmemelidir. Yüksek parlaklığı olan araç farlarına ceza uygulanmalıdır. 7. Etkinlik 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 161 cevabı. Metinde geçen terim anlamlı kelimeleri bulunuz. Bu kelimeleri gerçek ve mecaz anlama gelecek şekilde birer cümlede kullanınız. Cevap. Dünya. Gerçek anlam, dünya, güneş sistemindeki gezegenlerden biridir. Mecaz anlam, onu birden karşımda görünce dünyalar benim oldu. Güneş. Gerçek anlam, güneş, dünyanın ısı ve ışık kaynağıdır. Mecaz anlam, ülkemizdeki bağımsızlık güneşi hep parlayacak.
Ay. Gerçek anlam, ayın yüzeyinde kraterler vardır. Mecaz anlam, şair ay yüzlü sevgilim, seni özledim, diyor. 8. etkinlik her dizenin ilk harfi yukarıdan aşağıya doğru okunduğunda ortaya bir söz çıkacak biçimde düzenlenmiş şiire akrostiş denir. Verilen bilgilerden yola çıkarak bir hayvan veya bitki ismiyle akrostiş yazınız. Yazdığınız şiire uygun bir başlık belirleyiniz. Cevap: Kedi. Kalbimde ayrı yerin var. Ey benim kediciğim. Derdine katlanmak zor ama. İyi ki varsın kediciğim. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Doğa ve Evren Teması sayfa 158, 159, 160, 161 Gökyüzünde Bir Yarış metni etkinlik soruları ve cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.